Merhaba arkadaşlar, Last Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlere Mineshafter kullanımını göstereceğim. Hemen şimdi girelim. Şuraya Mineshafter info yazalım. Nokta. Pardon, yanlış yazdım. Direkt çıktı. Link, isterseniz linki alttan atarım. Açıklamadan atarım. Ben kayıt oldum zaten. Settings diyoruz. İsmini Protogon yaptım. Hatta sizin için yeniden göstereyim. Her şey, her şeyi silelim. Şimdi hatta daha iyisi geldi. Last Gaming yaptım ismini. Şimdi şurayı bir sileyim iyice. Bu kalsın. Zar zor bulunuyor çünkü. Şimdi bir şuraya çekeyim. Çünkü olmuyor diğer türlü. En iyisi arkadaşlar ben şunu şu en alta alayım. Çünkü başıma iş, iş çıkartıyor. Şimdi ne yapacaktım? Şimdi pardon. Skin yazalım. Skindex'e girelim. Burada Skindex. Ben burada skin yapmıştım tabi. Hemen ismini yazayım. İsmi zaten burada kayıtlı. Buradan oradan beğenebilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Ayrı bir videomda onun nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi nasıl ha? Image linki kopyalıyoruz. Daha sonra C T R V yapıp yapıştırıyoruz. Save diyoruz. Bunu da diyelim ilk önce. Ve bunu save dediğim zaman bu kadar. Şimdi kapatalım. Mineshafter'ımıza girelim. <clears throat> Şifrem aklımda galiba. Unutur gibiyim de. Deneyeceğiz arkadaşlar. İnşallah unutmamıştım. Unutmamışımdır. Uzun zamandır girmiyorum Mineshafter'a. Arkadaşlar fan sesinden dolayı özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi edit profile diyeyim. Evet, şimdi hemen buraya e-mail adresi yerine ismimizi yazalım.
Bayağı uzun şifre yapmıştım. Bakalım tuttu mu? Tutmuş. Giriyorum şimdi. Arkadaşlar Mineshaft'ta bildiğiniz gibi zaten şey yani tek kendiniz görebiliyorsunuz. Eğer başka kişilerin de Mineshafter varsa onlar da görebiliyor. Siz de onları görebiliyorsunuz. Skinlerini görebiliyorsunuz. Söyleyeyim yani. Galiba benim şu şifre olayı tuttu. Tek oyunculuğa gireyim. Şimdi şifreyle uğraşmayayım. Böyle. Hayatta kalmadı. Girelim be. Gördüğünüz gibi çıkarttığımız zaman böyle oluyor. F beşe falan basalım. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Yani arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın yani. Yorumlarınızı bekliyorum. Ben, belki sonra premium çekiliş yapabilirim belki yani. Kesin değil. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi gösterdim. Bu skin'i kendim yaptım mesela. Kendi ellerimle. Bir tane skin vardı. Onu değiştirdim işte. Her neyse videom bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aklınıza takılan sorular varsa sorun. İyi günler. Bay bay.